Herkese merhaba. EğitimDem'e hoş geldiniz. EğitimDem, eğitim esaslı videolar yayınlanan bir YouTube kanalı. Yaklaşık bir buçuk yıldır başta Web iki araçlarının kullanımına yönelik videolar olmak üzere birçok alanda videolar yayınladık. Çeşitleri arttırmaya çalışıyoruz. Eğitimin yanı sıra eğitimin bir başka yönü olan kitap videoları da yayınlıyoruz. Hatta bir kitap ödüllü bilgi yarışmamız da var. Her hafta güncellenen. Bu videoda sizlere LearningApps kullanarak, LearningApps bir web aracı, LearningApps web aracını kullanarak Kim Milyoner Olmak İster yarışması, bilgi yarışmasını nasıl düzenleriz? Ondan bahsedeceğiz. E, bilmeyenler için hatırlatayım. E, önceden e, şimdi rahatsızlığı, sağlık sorunları devam eden Kenan Işık e, yapıyordu bu içeriği. Efendim sonra şimdi de A T V'de e, Kenan İmirzalıoğlu sunuyor. E, yarışmanın esası ister e, televizyonda, televizyon için yapın, isterseniz bizim şu anda yapacağımız gibi e, bilgisayarda bir web içeriği olarak hazırlayın. Derste, eğitimde kullanmış olun. Esas aynı. E, ne yapıyoruz temel olarak? Zorluk dereceleri farklı olan soruları öğrencilerimiz sorarak e, para ödülü olur ama bunun artık siz e, kendiniz farklı bir teşvik yöntemi kullanabilirsiniz. O tabii ki sizin bileceğiniz bir şey. Soruları en kolaydan başlayarak en zora doğru hazırlayacağınız içerikleri e, hazırlamaya imkan sağlıyor. Learning App'te de böyle bir uygulama var. Bu videoda sizlere bu işlemi nasıl yapacaksınız? Derslerinizde Kim Milyoner Olmak İster içeriğini, yarışmasını nasıl düzenleyebilirsiniz? Ondan bahsedeceğim. E, hadi o zaman başlayalım. Evet, öncelikle e, Learning Apps'i başlatmamız gerekiyor. Learning Apps'i e, iki türlü başlatabiliriz. Birincisi e, adres çubuğuna gelip buraya learning apps nokta org yazarak, dikkat sonunda S var ve uzantısı org, veyahut aynı işlemi şurada e, arama kutusuna, Google arama kutusuna LearningApps yazarak da gerçekleştirebiliriz. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer Learning Apps'te daha önceden kayıt işlemi yapmamışsanız bunu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunun için geçerli bir elektronik posta adresine ihtiyacınız var. Ve varsa e, Gmail hesapları özellikle bunun için idealdir. Bir Gmail hesabınız varsa onunla kolaylıkla e, kayıt işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Diğer hesaplarda e, diğer elektronik posta adresiyle de olabiliyor. Benim daha önceden tanımlanmış bir Gmail hesabım var.
O hesabı kullanarak ne yapacağım? LearningApps'i başlatacağım. E, LearningApps'in karşılama ekranı bu şekilde arkadaşlar. Buraya girdikten sonra e, burada eğer Türkçe seçili değilse Türkçeyi seçin. Hemen şurada bakın giriş yazıyor. Burayı tıklattığınızda Learning Apps'ten özellikle çıkmadığınız müddetçe LearningApps için tanımlanmış olan kullanıcı adınız veyahut da elektronik posta adresiniz bu küçük kutu içerisinde çıkacaktır. Ee, burada bakın ben Taylan altmış yedi T A şeklinde bir kullanıcı ismiyle girdim. Hemen şuradan giriş düğmesine basıyorum. Ve e, daha önceki uygulamalarımda dahil burada görebiliyorum. Bakın şurada malzemelerim yazıyor. Şurada bakın uygulamaları incele yazıyor buradan. Ee, daha önceden LearningApps kullanılarak hazırlanmış içerikleri e, derslere göre, efendim şurada okul türüne göre sıralattırabiliyorsunuz. Efendim burada bir koleksiyon oluşturma e, ihtimaliniz var, bir imkanınız var. Onu kullanabiliyorsunuz. E, biz uygulama oluşturacağız. Hemen şurada bakın. Burayı tıklattığım zaman e, LearningApps ile kullanılabilecek içerikler, e, içerik. Evet, biz uygulama oluşturacağız. Ve buraya girdiğimiz zaman LearningApps kullanarak oluşturabileceğimiz içerik örnekleri e, var. İçerik şablonları burada var. Hangisini kullanmak isterseniz. Dediğim gibi eğitim içerisinde e, bu örneklerle LearningApps ile ilgili birçok içerik örnekleri göreceksiniz. İşte sayı doğrusu, normal sıralama, efendim hemen aklıma geliverenler at koşusu gibi, eşini bul gibi birçok örnek var. E, bu videoda ne yapacağız? Kim milyoner olmak ister yarışması içeriği nasıl oluşturacağız? Bilgi oyunu nasıl oluşturacağız? Onu yapacağız arkadaşlar. Hemen bakın şurada kim milyoner olmak ister diye de yazıyor. Burayı tıklatıyorum. İsterseniz burada örnekler var. Bu örnekleri inceleyebilirsiniz. Ee, nasıl oluşturuluyor? Bir soru metni var. Soru metnine bağlı olarak dört tane seçenek ile sınırlı e, şeyler var, seçenekler var. E, tabii ki doğal olarak bu seçeneklerden bir tanesi doğru, geri kalanları yanlış. E, kullanıcı, yarışmacı ya da öğrenci ne yapacak? En kolaydan başlayarak en zoruna doğru giderek ilerleyecek ve ilerledikçe de para ödülü kazanacak. Kim milyoner olmak ister yarışmasının temeli bunun üzerine kurulmuş. Biz de buna ilişkin e, örnek hazırlayacağız. Hemen şurada bakın yeni uygulama oluşturun düğmesi var. Burayı tıklatıyorum ve e, içerik hazırlama ekranı karşıma geliyor. E, hemen burada başlık gireceğiz. Hemen ben şurada e, hazırladığım örneği size öncelikle göstereyim. E, arkadaşlar ben dokuzuncu sınıf edebiyat dersi için edebi sanatlar konusuna ağırlık veren bir e, kim milyoner olmak ister yarışma örneği hazırlayacağım. Burada çoktan seçmeli sorularım var. Burada tabii ki beş Seçenekli bir test var. Başka örneklerde de kullandığım için. Ancak e, kim milyoner olmak ister dört seçeneğe izin veriyor. E, o nedenle hazırlayacağız ve bu örneği kullanacağız. Hemen tekrar şeye geri dönüyorum. Ekranıma geri dönüyorum. Buraya e, diyorum ki edebi sanatlar dedim. İşte buraya edebiyat dokuzuncu sınıf diye belirttim. İsterseniz tabii ki daha da uzatabilirsiniz. Uygulama başlığı tamamıyla sizin belirleyeceğiniz bir şey. Hemen altında açıklama metni var. Ee, birçok LearningApps uygulamasında var zaten. Öğrencinin neyi görmesini istiyorsanız ya da yarışmacının bunu e, o girebildiğiniz alan burası. Ee, yarışmaya dönük şeyler yazabiliriz. Soruları doğru cevaplayabilir misin? Her doğru cevapta daha fazla puan alacaksın. Başarılar dilerim dedik. Dediğim gibi dilediğiniz ifadeyi yazabilirsiniz. Hemen burada bakın, en kolaydan başlayıp en zora doğru hazırlanan, gördünüz mü? Her birisinin arkasını şöyle kaç liralık soru olduğu, kaç puan değerinde diye de düşünebilirsiniz bunu. Soru puanları şurada parantez içerisinde belirtilmiş. Tabii ki öncelikle eğer yapmamışsanız soruları en kolaydan en zora doğru sınıflandırmanız gerekiyor. Bakın ben de soruların karşısında şöyle puanlarını da yazdım. Ve bu puanlara göre gireceğim şimdi. Hemen bir tane örnek gireyim. beş yüz puanlık soruyu diğer çoktan seçmeli sorularda olduğu gibi gireceğim. Soru metnim şurada. Şöyle. Kötü bir mouse'um var maalesef. Evet. Şöyle kopyaladım. Geldim. Hemen şuraya yapıştırıyorum soru metnimi. Sonra bakın şurada sıralamada doğru cevabı e, ilk seçeneğe girmem gerekiyor. Geri kalan üç seçeneğe de yanlış cevabı girmem gerekiyor. Bakın ben doğru cevapları ayarlayabilmek için gene kırmızı renkte seçtim. Çalışırken kolay olsun diye. Hemen burada geldim. Kopyaladım.
Doğru seçeneğe girdim. Sonra B seçeneği yapıştırdım. Ee, Word ekranıyla e, LearningApps ekranı arasındaki geçişi Alt tuşu ile birlikte Tab tuşuna basarak yapıyorum arkadaşlar. Eğer bu pratiği kullanmak isterseniz. Geldim. Kopyaladım. Ve son bir cevap daha giriyorum. Bakın bu şekilde girdim. Eğer aynı puanda birden fazla soru hazırlamak isterseniz onun altında bilgi sorusu ekle diye bir düğme göreceksiniz. Bunu işaretlemeniz gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey nedir? Hangi puanlı soru girecekseniz o soru bölümünün şeyine girmeniz gerekiyor. Bilgi sorusu ekle düğmesini tıklatmanız gerekiyor. beş yüz puanlık ikinci bir soru girmek istiyorsanız bilgi sorusu ekle beş yüzün altındaki bilgi sorusu ekle düğmesini tıklatmanız gerekiyor. İkinci bir bilgi sorusu ekle diyeceğim. Aynı yöntemle ekleyeceğim arkadaşlar. beş yüz puanlı ikinci sorumu e, hemen altındaki bilgi sorusu ekle diye ekledim. Dediğim gibi eğer başka soru varsa gene aynı şekilde bilgi sorusu ekle düğmesine basmam gerekiyor. Diğer soruları da aynı yöntemi kullanarak gireceğim. Dikkat etmemiz gereken şey nedir? Doğru cevabı birinci e, satıra girmeniz gerekiyor. O seçenekleri kendisi karıştırıyor. Yani onu LearningApps kendisi yapıyor. Evet. Bakın e, soruları puanlamalara göre, göre girdim. Dediğim gibi doğru cevabı ilk seçeneğe, geri kalanlara yanlış olacak şekilde en kolaydan en zora doğru her bir puana göre şu şekilde sorularımı girdim arkadaşlar. İşlemi tamamladıktan sonra bakın burada isterseniz e, doğru geri bildirimi değiştirebilirsiniz. Buraya ne diyelim? Harika. Çok güzel oldu. Ya da şöyle diyelim. Harika. Bu yarışmanın milyoneri Sen oldun falan. Şöyle bir şey yazmış olalım. Burada gene e, ipucu niteliğinde hazırlayabileceğiniz bir alan tanımlanmış. İsterseniz oraya bir şeyler girebilirsiniz. Tamamladıktan sonra şurada bakın tamamla ve ön izlemeyi göster seçeneği var. Burayı tıklattıktan sonra ekran karşımıza gelecek. Bu yönergeler bu şekilde. OK düğmesine basarak şu şekilde gelebilirsiniz. Şurada bakın tam ekran seçeneği var. Tam ekran seçeneğini kullanarak şu şekilde e, kim milyoner olmak ister ekranını açmış olursunuz. Tekrar eski haline getirmek için şuradan tıklatıyorsunuz. İşte buradan soruyu cevaplayacaksınız. E, tabii ki ben soruların ne olduğunu bilmiyorum. Mübalağa hangisindedir? Hadi şundan diyelim. Ha, doğru cevap. Bakın ilkinde elendik. Maalesef kaybettiniz. Tekrar deneyin diyor. Gördünüz mü? Şuradan çıktı. Hadi bir kez daha denemiş olalım. Herhalde şu doğru cevap. Bakın tezat sanatına ilişkin beş yüzden bir milyon aktardık. Hemen tezat şey teşhis sanatı üzerine çıktı. Hangisi olabilir? Mesela şu diyelim, değilmiş. Bakın doğru cevap şuymuş. Tekrar kaybettik. Şuradan bakın kaç puanı iliştiğini görebiliyorsunuz. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra zaten e, çalışmanız şurada e, kaydedilecek. Oradan görebilirsiniz. Uygulamaları görebilirsiniz. Kaydet diyelim. Şuradan yeni düzenleme yapmak isteyebilirsiniz. Buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bakın uygulamaya yönelik e, şeyler var. Ekranlar var. E, başka aynı branşta olan öğretmen arkadaşlarınızla bunu paylaşmak isteyebilirsiniz. Link burada. Hemen altında, şu ekranın hemen altında bu linki verebilirsiniz. Buradan kullanabilirsiniz. Eğer web sitenize e, bunu gömmek isterseniz şurada bakın e, bir kod var. Bu kodu e, web sitenizin kod ekranına ekleyebilirsiniz. Şurada bir Q R kod e, tanımlaması yapıyor LearningApps. Onu kullanabilirsiniz. Zaten bakın şurada da ikinci bir paylaşma ekranı vermiş. Bu ekranı da verebilirsiniz. Öğretmen hatta bu Watch Display belki e, sizin verilerinizi koruma amaçlı olabilir. Şunu vermenizde fayda var. Evet, LearningApps ile kim milyoner olmak e, ol, e, ister içeriği yarışması bu şekilde oluşturulur.
Umarım faydalı bir video olmuştur. E, LearningApps ile ilgili eğitimde birçok video var. E, bu videonun sonunda da bir playlist koyduk zaten. E, oradan Learning App'te farklı etkinlikler, farklı içerikler oluşturmak istiyorsanız e, buradaki videoları izlemenizi öneririm. E, bir de can sıkıcı bir konu var. E, bütün YouTube kanallarında da söyler. Ben bunu söylemeyi çok sevmiyorum ama e, bir YouTube gerçeği var. E, daha fazla insana, daha fazla takipçiye ulaşabilmek için e, kanalımıza abone olun. Videolarımızın altına hiçbir şey yazamazsanız öğrenmek ihtiyaçtır diye yazın. Daha fazla yorum olsun, daha fazla like olsun ki daha fazla insana, daha fazla öğretmene, daha fazla anne babaya, öğrenciye ulaşabilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.